Merhaba, bugün tarihin en büyük gaflarına ışık tutuyoruz. Troya atından Titanic'e unutulmaz hatalara hazır olun, hem eğlenin hem ders çıkarın. Hadi başlayalım. Troya atı, hediye mi, sabotaj mı? Bir gün bir grup Yunanlı, Truvalılar için dev bir tahta at yapar ve kapılarına bırakır. Truvalılar bunu bir hediye sanıp hemen şehrin ortasına çekiverir. Ama işler biraz ters gider çünkü atın içinde Yunan askerleri pusuya yatmıştır. Sonuç, Truva halkı bir güzel yenilir. Hikayenin dersi, büyüklüğüne şaşıp kaldığınız hediyelere biraz şüpheyle bakmakta fayda var. Büyük ihtimalle faturası ağırdır.
1986'da uzay mekiğini fırlatıyor. Mekik havalandıktan 73 saniye sonra infilak ediyor. Sebep mi? Küçük bir mühürleme parçası soğuk havada işlevsiz hale gelmiş. Uzmanlar uyarı yapmış ama kimse dinlememiş. Sonuç, büyük bir felaket. Hikayenin dersi, dinleseydik ne olurdu sorusunun cevabı bazen hayatta çok net veriliyor. Mars, bu taksimetre İngiliz mi metrik mi? NASA'nın 1999'da Mars'a gönderdiği uydu bir daha çalışmadı. Sebep, bir ekip metrik ölçü birimi, diğeri ise İngiliz ölçü birimini kullandı. İletişim hatası nerelere sebep? Hikayenin dersi, takım çalışmasında birimler ve iletişim önemlidir.
Titanic batmaz gemi mi? Biraz abarttık galiba. O zamanların lüks ve teknolojinin zirvesi bir gemisi. Üstelik batmaz deniliyor. Ama yeterli can kurtaran sandalını koymayı unuttular çünkü. Lüks görünümü bozmak istemediler. Tabii ilk yolculuğunda batması büyük bir ironi değil mi? Hikayenin dersi, ister lüks olsun ister sade, can kurtaran her zaman işe yarar. Rusya'nın kışıyla baş etmek. Düşmanlar Rusya'nın zorlu kışını göz ardı ederek savaşa giriyor. Bunu gören Rus kışı ise hadi bakalım meydan bana kaldı diyor. Sonuç, kayıplar, yenilgiler ve donmuş hayaller. Hikayenin dersi, Rusya'ya kışın gitmiyorsanız valizleri boşuna toplamayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hikayeler her zaman mutlu sonla bitmez.